Bazen olmaz, uğraşsan da yapamazsın. Ama olaya karşı taraftan da bakmak lazım. O da uğraştı ve yaptı. Sen yine de pes etme. Sürücü koltuğunun hemen yanında arabanın sabit durmasını sağlayan bir kol var. Mühendisler lüzum görmüş yapmış. Gerektiğinde çekmek lazım o kolu, yoksa böyle oluyor. Kediyi ve ev ahalisini rahatsız edecek davranışlar sergileyen kedi tarafından cezalandırılır. Bu böyledir. Evde denemeye gerek yok. Net. Tamam, arılarla anlaşma yöntemini bulmuşsun da. Ama seninki de biraz şov yani şimdi. Bu ne böyle?
高手高手，专业人士请模仿啊！啊，看一下。云南人指导电风扇。
Kedileri sadece sevin ve izleyin. Sorgulamayın. Çünkü zaten anlamayacaksınız.
呀，一只猫怎么掉进去了？哎呦，哎呦呦，看能出来，哎，它能出来，哎呦，出来了，出来了！哇，这么大一个猫！
Lyck finns vid bollen, han som räcker upp armen nu.
Yapacağın şeyi asla belli etme. Hep beklemedikleri yerden vur. Ya da beklemedikleri yerden vuracağını düşünürlerse bekledikleri yerden vur. Bu biraz kafa karıştırıcı oldu, evet.
Och jag så där! Ja men titta på den fräckisen!
İmkansızlık diye bir şey yok. Belki biraz zor var evet ama zeka varsa o iş mutlaka bir şekilde yapılır. Bu da örneği.
हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरिनाम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गलाव में पानी आ गया।